Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kumparamı patlatacağım. Bakalım kaç lira çıkacak içinden. İnşallah kamera güzel çekiyordur. Ve başlıyoruz. E bozuk hiç atmadı. Birileri duyar diye korkuyoruz. Dur arkadaşlar, şu Türk bayrağını yırtıyorum. Umarım bir şey olmaz ya, ne olacak? Şu direkt şuradan atacağız arkadaşlar. Tek atacağım. Hadi be. Oğlum bu nasıl kumpara? Arkadaşlar şöyle. Güzel çekiyor değil mi? Güneş. Tamam. Kam kumpara görünüyor mu? Ve bir tane aşama kaldı. Burayı da kestiğimizde tamam. Oğlum bu. Şuradan keseyim. Açtık arkadaşlar. Güneş güzel çekiyor mu? Görünüyor değil mi? Arkadaşlar biraz daha açıyorum, kızmayın. Hemen şöyle. Şuradan bir tane. Tamam. Elimle çıkartacağım. Ananı avradını. Bir yirmi lira daha çıktı.
Matkapla yapsana abi.
Ha?
Matkapla şöyle çıkartsana öyle.
Arkadaşlar şöyle bir dakika. Güzel görünüyormuş, tamam.
Çıkartsana şuna paraları.
Ah. Ah. İçimin yağlar eridi be.
Abi bak onu yan çevir, böyle çekiciyle vur.
Açıkçası anlanı belliyim.
Toplam sayacağız şimdi, bakacağım kaç lira çıkacak. Daha var arkadaşlar. Siz böyle iki günde oldu da bir, bir bak on bir ay olmadı, on beş gündür bu kadar toplayabildim. Biri buraya savruldu. İçeride bizimkiler konuşuyor yine. Çekiyor değil mi güzel? Tamam.
Abi elin acıyor mu? Bismillah, bismillah, bismillah.
Niye geliyor? Buradan var ya yüz lira çıkmayacağına o kadar eminim ki arkadaşlar. Sizce kaç lira çıkar?
Alta yazın.
Yorumlar kısmına bekliyorum.
Evet.
Sanki hazine çıkartıyoruz oğlum şu an.
<laughs>
Güneşinkinde o kadar yok. Güneşinkini de patlatacağız. Onunki bir üç ay sonra. Onunki çünkü bozuk atıyor falan.
Hayır, kağıt da atıyorum abi. Sen yokken atıyorum.
Evet, onu da atıyor.
Abi kedi geliyor. Gel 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 gel.
Ben.
<laughs>
Ay aşkım benim.
Gel.
La dur la dur, çekme şu kediyi ya.
E, geliyor.
Paralarımı sal.
<laughs>
Çık lan. Tukar köpek ne? Güneş gülme la. Ananı.
Para yırttı.
Arkadaşlar. Güneş kamerayı getir. Bu gitsin. Bu da gitsin. Onu ben bantlayabiliyorum.
Hep yırttı.
Arkadaşlar on, on, yirmi, gördüğünüz gibi yirmi, <laughs> yüz lira çıkmayacağını otuz, kırk, kırk şöyle, elli, elli, altmış, altmış,
Şurada, şurada.
seksen, seksen arkadaşlar, yüz, yüz, yüz on. Bence buradan bir dolar çıkabilir mi bilmiyorum. yüz on, yüz, yüz on beş, yüz yirmi, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, yüz otuz, yüz otuz beş, yüz otuz beş, kaç la? yüz otuz beş, yüz, yüz kırk,
yüz kırk, yüz kırk beş.
yüz kırk beş, şu elli, tamam mı?
Onu ben sayamıyorum, sen say.
Bu yirmi, yüz kırk beş, ee, elli, altmış, altmış beş, alt, dur, yüz, yüz altmış, yüz yetmiş. Arkadaşlar burada toplam yüz yetmiş lira var. Dur bir dakika, ben karıştırdım, sayıyorum. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, seksen, yüz, yüz on, yüz on beş, yüz yirmi, yüz yirmi beş, yüz otuz, yüz otuz beş, yüz kırk, yüz kırk beş, yüz elli beş, yüz yetmiş beş lira var. Bir dolar, beş dolar çıktı. Onu da YouTube'a atarım videoyu çekip. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Diğer videolara görüşürüz arkadaşlar. Kum, kumparada şöyle kırdım gördüğünüz gibi paralar. Şunların ikisini bantlayacağım arkadaşlar. Bir de şu yirmi var. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.